Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde limitin tanımını epsilon tekniği yöntemiyle öğreneceğiz. A, R'nin alt kümesi, f fonksiyonu A'dan reel sayılara bir fonksiyon, A ve L birer reel sayı olsun arkadaşlar. Her epsilon elemanıdır R artı için ne demek? Her pozitif epsilon reel sayısı için x eksi a'nın mutlak değeri küçük delta ise fx eksi l'nin mutlak değeri küçük epsilon koşulunu sağlayan epsilon değerine bağlı bir delta pozitif reel sayısı varsa x a'ya giderken için f fonksiyonun limiti l'dir denir. Ve limit x a'ya giderken fx eşittir l şeklinde gösterilir. Bu tanıma göre x a'nın delta komşuluğundayken fx de l'nin epsilon komşuluğundadır deriz. Yani x a'ya yaklaştıkça fx de l'ye yaklaşmaktadır. Bu durumu yandaki grafikte görüyorsunuz. Ya arkadaşlar bırakın bunları ya. Bunlarla uğraşılır mı ya? Ya zaten sen adama 15 tane ders veriyorsun. Üniversite sınavında her çeşit soru soruyorsun. Bir de bunlarla öğrencilerin kafasını bozmaya gerek var mı? Ben anlamıyorum ya. Buradaki tanımı ben bir ders kitabından aldım arkadaşlar. Bir şey söyleyeyim mi? Ben bile bir şey anlamadım burada, biliyor musunuz? Yok epsilon tekniğiymiş, yok komşulukmuş, yaklaşıyormuş, işte bilmem ne oluyormuş. Bunlar zorla adama kafayı yedirtir arkadaşlar. Yani bu kadar şeye gerek var mı? Bakın limit, türev, integral bunlar matematiğin en baba konularıdır. Yani bunu kabul ediyoruz. Bu konuları inanın ben bile kavramış değilim. Mezun olalı 11-12 sene olmasına rağmen benim hala rüyalarıma kabus gibi girer. İşte vize olacakmış, final olacakmış, sınava hazırlanamamışım. Diyorum ya, yani bu konular matematiğin baba konuları. Yani mafya gibi konu bunlar arkadaşlar. Altından kalkamazsınız, baş edemezsiniz bunlarla. Matematiğin bütün konularını kapsıyor maalesef bu konular. Çarpanları ayırmayı bilmek lazım, köklü sayıları bilmek lazım. Yani bildiğiniz bütün matematik konularını, temel konularını bilmeniz gerekiyor. Onun için biz bu konuları arkadaşlar idare edeceğiz. Her şeyini öğrenmek zorunda değiliz. Bakın öyle bir takıntıya girmeyin. Üzmeyin kendinizi, bunalıma girmeyin ya. Biraz rahat olun. Tamam, limit, türev, integral zor. Ama bunun her şeyini öğreneceğim diye fazla da kurcalamanın anlamı yok ki. Size yarayan kısmını alın. Üniversite sınavında ne sorulmuş ona bir bakın. Bakın ben limiti, türevi, integrali iki farklı şekilde size anlatmayı düşünüyorum. Şimdi üniversite sınavında çıkan soruları bir incelersek, genellikle sınavda birbirine benzer sorular sorulduğu için bu soruların çözümünü bilmeniz az çok limitle ilgili soruları çözmeniz için yeterli.
Okulda acayip acayip sorular çözüyor diyeceksiniz hoca. Çözebilir. Hocadır bu, çözer. Ama tutup size uzaydan soru soracak hali yok ya yazılıda. Defterde ne çözmüşse ona benzer soru soracaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Yani hoca da psikopat değil ki canım. Onun için arkadaşlar bakın. Üniversite sınavında çıkmış soruları beraber bir inceleyeceğiz. Gerçekten zor olmadığını göreceksiniz bu konunun. Daha sonra okulda hocanızın size sorduğu soru tipinde sorular çözerek alıştırma yapmış olacağız ve bu konuyu da bu şekilde bitireceğiz. Yani dedim ya, çok kurcalarsanız bu konuları aynen buradaki eşek gibi olursunuz arkadaşlar. Onun için çok canınızı sıkmayın. Size lazım olan kısmını alın. Bu konuları idare ederek geçin arkadaşlar. Ya hocam daha konuyu bile işlemedik, siz tuttunuz sınavda çıkmış soruları çözüyorsunuz diyeceksiniz. Evet, çözüyorum arkadaşlar. Bakın 1982 ÖYS sorusu arkadaşlar. Ne diyor? Limit x a'ya giderken ifadenin değeri nedir diye soruyor. Yapacağınız şey çok basit. X yerine a koyacaksınız. X yerine a yazıyorum bakın. Ne oluyor ifade? Sinüs a eksi kosinüs a bölü kosinüs a eksi sinüs a. Şimdi yukarıdaki ifade aşağıdakinin işaretinin değişmiş hali değil mi? Yani eksi kosinüs a eksi sinüs a şeklinde yazarsam yukarısını, aşağısı da kosinüs a eksi sinüs a. Bunları sadeleştirdiğim zaman ne olur cevap? Eksi 1 olur. Bu soruyu dedeniz bile çözmez mi arkadaşlar? Cevap eksi 1 işte, bu kadar. Geldik diğer soruya. Aynı şeyi burada da uygulayacağım. X yerine pi bölü 3 yazacağım arkadaşlar. X gördüğüm yere pi bölü 3 yazıyorum. Pi bölü 3 ne demek? Pi yerine 180 derece yazarsak 60 derece demek. 2 sinüs 60 eksi tanjant 60 bölü kosinüs 60 ifadesini hesaplayalım bakalım. Düzenlersek 2 çarpı sinüs 60 ne? Kök 3 bölü 2. Eksi tanjant 60 ne? O da kök 3 bölü kosinüs 60 ne arkadaşlar? 1 bölü 2. İkiler gidince kök 3 eksi kök 3 ne oluyor? 0 oluyor. Yani ifade 0 bölü 1 bölü 2 oluyor. 0'ın bir sayıya bölümü, yani 0'ın sıfırdan farklı bir sayıya bölümü nedir? 0'dır. Cevap C şıkkıdır. Bakın ben şaka falan yapmıyorum arkadaşlar. Bunlar üniversite sınavında çıkmış sorular. Bu 1985 yılında çıkmış soru. Şunu tekrarlayalım. 0'ın bir sayıya bölümü, mesela 5'e bölümü nedir? 0'dır. Ama 1'in 0'a bölümü veya 5'in 0'a bölümü tanımsızdır. Ona dikkat ediyoruz.
Bu soruda da x yerine 2 yazarsam 2'nin küpü 8 eksi 2 kere 8 16 artı 8 bölü 2'nin 4. kuvveti 16 eksi 2 kere 4 8. Bakın ne oluyor? Yukarısı 0, aşağısı 8. Ne dedik biraz önce? 0'ın 0'dan farklı bir sayıya bölümü nedir? 0'dır. Cevap C şıkkıdır. 1990 ÖYS sorusu. Bu soruda da x gördüğüm yere pi bölü 6 yazıyorum arkadaşlar. Pi yerine 180 derece yazarsam 180 bölü 6 30, yani sinüs 30 1 bölü 2 artı kosinüs 30 ne? Kök 3 bölü 2. Aşağıya bakıyorum. Pi bölü 3 eksi pi bölü 6 ifadesini bulmak için payda eşitliyorum. 2 pi eksi pi bölü 6. Yukarısı nedir? 1 artı kök 3 bölü 2. Aşağısı da pi bölü 6. Ters çevirip çarparsam 1 artı kök 3 bölü 2 çarpı 6 bölü pi. Şunlar sadeleşince ne olur cevap? 3 bölü pi parantezinde 1 artı kök 3 olur. O da D şıkkına karşılık gelir. Bu soruda da x gördüğüm yere 3 yazıyorum. 3'ün küpü 27 eksi 3'ün karesi 9 çarpı 3 27 bölü 3'ün karesi 9 eksi 3'ten 0 bölü 6 nedir arkadaşlar? 0'a eşittir. X gördüğüm yere pi bölü 6 yazıyorum yine. Pi bölü 6 30 derece. Sinüs 30 1 bölü 2. 1 bölü 2 eksi kök 3 bölü 2 nedir? 1 eksi kök 3 bölü 2'dir. Kosinüs 30 nedir? Kök 3 bölü 2 eksi 1 bölü 2. Bakın yukarısı ne oldu? 1 eksi kök 3 bölü 2. Aşağısı ne oldu? Kök 3 eksi 1 bölü 2. İkiler sadeleşti. 1 eksi kök 3, kök 3 eksi 1'in işaretinin değişmiş hali. Yani eksi parantezine aldığım zaman kök 3 eksi 1 bölü kök 3 eksi 1 bize sonucu verecektir. Cevap D şıkkıdır. Bakın buraya kadar ben kaç tane soru çözdüm? Toplam 16 tane limit sorusu, limit süreklilik sorusu sorulmuş. Bunlardan ben 6 tanesini çözmüş durumdayım. Buradaki soruda da yine x yerine 2 yazacağız ama x yerine 2 yazdığım zaman 1 bölü 0 tanımsız, 4 bölü 0 da tanımsız olduğu için bu ifadeyi düzenlememiz lazım. Yani payda eşitlemeyi biliyoruz arkadaşlar.
Bunu ben x artı 2 ile genişlettiğim zaman paydalar eşitlenmiş olmaz mı? Çünkü x kare eksi 4 nedir? X eksi 2 ile x artı 2'nin çarpımıdır. X artı 2 eksi 4 bölü x kare eksi 4 şekline dönüştürüp ondan sonra işlem yaparım. Tanımsızlık durumu vesaire varsa. Yukarısı ne oldu? Bakın x eksi 2 oldu. X kare eksi 4'ün x eksi 2 çarpı x artı 2 olduğunu biliyoruz. 2 kare farkından. Yukarıdaki ifade ile aşağıdaki ifade sadeleştirince bu ifade neye eşit oldu? 1 bölü x artı 2'ye eşit oldu. Bunu bulduktan sonra x yerine 2 yazıyorsunuz. Cevap ne oluyor? 1 bölü 4 oluyor. Bu kadar basit. Burada da x yerine 4 yazınca karekök 4 2, 2 eksi 2 0, 1 bölü 0 tanımsız. Burada 4 yazınca yine payda 0 oluyor. Bu karışıklığı gidermek için yine payda eşitleyeceğim. Şimdi şunu görmek lazım yalnız. X eksi 4 kök x'in karesi eksi 2'nin karesi değil midir arkadaşlar? Bunu çarpanlara ayırmadan bilirsiniz. 2 kare farkından a kare eksi b kare a eksi b ile a artı b'nin çarpımı değil mi? Yani kök x artı 2 ile kök x eksi 2'nin çarpımına eşit oluyor. O yüzden ben kök x artı 2 ile genişletirsem paydaları eşitlemiş olacağım. Yukarısı kök x artı 2 eksi 4 bölü aşağısı da ne oluyor? Karekök x artı 2 çarpı karekök x eksi 2. Bakın kök x artı 2 eksi 4 nedir? Kök x eksi 2'dir. Buradaki kök x eksi 2 ile buradaki sadeleşti. 1 kaldı. Yani ifademiz 1 bölü kök x artı 2'ye eşit. O zaman x yerine 4 yazıyorum şimdi. Karekök 4 2, 2 artı 2 4. Cevap 1 bölü 4. Bunun bir önceki soruyla bir farkı var mı arkadaşlar? Bir önceki soru 1992'de çıkmış. Bu ise 1998 yılında çıkmış bir soru. Aradan 6 sene geçmiş, aynı tip soruyu sormuşlar. Burada da yine y küp eksi x küp açılımını yazalım. Y eksi x çarpı y kare artı xy artı x kare. Aşağısı da iki kare farkından y eksi x çarpı y artı x. Y eksi x'ler sadeleşti. Y gördüğüm yere ne yazacakmışım? X yazacakmışım. O zaman x kare artı x kare artı x kare bölü x artı x ifadesi bize sonucu verecek. 3x kare bölü 2x'ten cevap ne olur arkadaşlar? 3x bölü 2 olur. Bu kadar.
Şimdi arkadaşlar limitin ne demek olduğunu şekil üzerinden görmeye çalışacağız. Şeklimizde fx fonksiyonunun grafiği çizilmiş. Şimdi x eşittir 1 noktasına karşılık fonksiyonun değeri nedir? F1, şuradaki içi dolu olan noktayı aldığımız için 4'e eşittir. Bu bir kenarda dursun. X eşittir 1 noktasına azalan değerler alarak yaklaşalım. Yani ne demek bu? X eşittir 1 noktasına sağ taraftan yaklaşalım. F2 ne 4? F1,5 3,5, 1.2 3.2. Yani y değerleri nereye yaklaşıyor? Bakın 3'e doğru yaklaşıyor. Yani x 1'e sağdan yaklaşırken y de nereye yaklaştı? 3'e yaklaştı. İşte biz buna sağdan limit diyoruz arkadaşlar ve şöyle gösteriyoruz. Limit x 1'e sağdan yaklaşırken artı diyoruz. Fx neymiş? 3'e eşitmiş. Bir de 1'e artan değerler alarak yaklaşalım. Yani sol taraftan yaklaşalım. X'ler 1'e sol taraftan yaklaşırken değeri nereye yaklaşıyor? Bakın 0.5 1.5, 0.8 1.8. Y değerleri de 2'ye doğru yaklaşıyor. Bunu da nasıl göstereceğiz? Limit x 1'e soldan yaklaşırken fx eşittir. Nereye yaklaştı? 2'ye yaklaştı. 2 şeklinde göstereceğiz. Bu sağdan limit, bu soldan limit, bu da fonksiyonun değeri. Bunları bilmemiz limiti grafik olarak kavramamız için yeterli arkadaşlar. Ve bombayı patlatıyorum. Bu fonksiyonun bir de limiti var mı? Yok arkadaşlar. Neden yok? Sağdan limit soldan limite eşit değil de ondan. Limit olması için ne olması lazım? Sağdan limit soldan limite eşit olması lazım. Peki burada x a'ya giderken fonksiyonun limiti var mı ona bakalım. Ne yapıyorum? Önce sağdan limite bakıyorum. X'ler a'ya yaklaşırken fonksiyonun değeri nereye yaklaşıyor bakın arkadaşlar? L'ye doğru yaklaşıyor, öyle değil mi? Yani sağdan limit nedir? L'dir. Soldan limit nedir? X a'ya soldan yaklaşırken x'in değerlerinin de nereye yaklaştığını görüyoruz. Yine L'ye yaklaştığını görüyoruz. Dolayısıyla sağdan limit soldan limite eşit olduğu için limit vardır ve X eşit A'daki limit değeri neye eşittir arkadaşlar? L'ye eşittir. Peki burada FA ne? FA ise içi dolu nokta P'ye karşılık geldiği için P. Fonksiyonun değeri P olabilir ama limit değeri L. Yani bir fonksiyonun limiti fonksiyonun değerine eşit olacak diye bir şart yok arkadaşlar. Hatta o noktada tanımsız bile olsa limitten bahsedebiliriz. Yani diyelim şurayı kaldırdık. X eşit A'da fonksiyon tanımsız. Burada limit yine L olacaktır. Bakın gördüğünüz gibi limit çok zevkli. Şimdi eksi 4'te limit var mı? Buna bakalım. X'lere soldan yaklaşıyorum. Fonksiyon değeri nereye yaklaşıyor? 2'ye yaklaşıyor. Sağdan yaklaşıyorum. Eksi 1'e yaklaşıyor. Soldan limit sağdan limite eşit olmadığı için eksi 4'te limit yok. X eşit 1 noktasında limit var mı? F1 1. Bu bizi ilgilendirmiyor limit için. X'ler 1'e soldan yaklaşırken fonksiyonun değeri nereye yaklaşıyor? 4'e yaklaşıyor. Sağdan yaklaşırken de yine fonksiyonun değeri 4'e yaklaşıyor. O zaman x eşit 1'de limit var. X eşit 1'de limit nedir arkadaşlar? 4'e eşittir. Peki x eşit 3'te limit var mı? Soldan yaklaşıyorum. 1'e yaklaşıyor fonksiyon. Sağdan yaklaşıyorum. 0'a yaklaşıyor. Soldan limit sağdan limite eşit olmadığından x eşit 3'te limit yoktur diyoruz arkadaşlar. Bu da 1984 ÖYS sorusu. X'in 2, 3, 4 değerlerinden bazıları için var olan limitlerin toplamı demiş. X eşit 2'de limit var mı arkadaşlar? Soldan yaklaşıyoruz. 3'e yaklaşıyor. Sağdan da 3'e yaklaşıyor. Bu noktada limit var ve 3. 3 için soldan yaklaşırken 2'ye, sağdan yaklaşırken 0'a yaklaştığından limit yok. 3 için limit yok. 4 için limit var mı? Evet, soldan 1'e yaklaşıyor. Sağdan da 1'e yaklaşıyor. Limit 1. Bu limit değerlerini topladığım zaman cevap ne? 4. Şimdi de sürekliliğin ne olduğunu söyleyelim. X eşit A'da limit var. Yani limitin olması lazım öncelikle. Ve bu limit değeri fonksiyonun değerine eşitse x eşit A'da fonksiyon süreklidir diyoruz. Yani fonksiyonun limiti olması lazım sürekli olması için o noktada. Limit yoksa süreklilikten bahsedemeyiz arkadaşlar. Limit yoksa sürekli değil. Fonksiyon A noktasında tanımsızsa sürekli diyebilir miyiz? Bakın biraz önce tanımdan bahsettik. Fonksiyonun x eşit A'da sürekli olabilmesi için limit olması lazım o noktada ve limit değerinin fonksiyonun o noktadaki değerine eşit olması lazım. O noktadaki değer yoksa o zaman sürekli değildir arkadaşlar. Eğer fonksiyonun A noktasındaki limiti o noktadaki değerine eşit değilse de yine sürekli değildir diyoruz.
Peki fonksiyonumuz A noktasında sürekli midir? Sürekli olması için limit olması lazım. Sağdan limit L1, soldan limit L2 olduğu için bir kere burada limit yok. Limit yoksa o zaman sürekli değildir. Fonksiyonumuz x eşit A'da sürekli değil. Bu örnekte ise fonksiyonun limiti var. Sağdan ve soldan L'ye yaklaştığı için fonksiyonun değeri limit x A'ya giderken fx eşittir L. Fakat sürekli olması için fonksiyonun değerinin limit değerine eşit olması lazım. Burada fa p'ye eşit olduğu için PL'den farklı. Dolayısıyla yine x eşit a'da fonksiyon sürekli değildir diyoruz. Peki x eşit a'da fonksiyon sürekli mi? Limit değeri var. Fonksiyonun x eşit a'daki limiti L. Fakat bu noktada tanımsız olduğundan yine sürekli değil. Fonksiyonumuz x eşit a'da sürekli mi? Bir kere limit değerine bakıyorum. Sağdan ve soldan L'ye yaklaştığı için fonksiyonun x eşittir a'daki limiti nedir? L'dir. Peki fa nedir? O da L'dir. Dolayısıyla fonksiyon x eşit a'da süreklidir. Geldik 1998'deki çıkmış süreklilikle ilgili soruya. Şimdi fonksiyon hangi x değerinde süreksizdir diyor. Fonksiyon ne zaman süreksiz? Tanımsız olduğu zaman süreksiz. Şimdi bakıyoruz. Fonksiyonu tanımsız yapan değer var mı diye. X bölü 3'te zaten x yerine ne yazarsanız yazın. Tanımsız olmaz. Aşağıdaki ifade kesirli olduğundan dolayı paydayı sıfır yapan değerler de fonksiyonumuz süreksizdir. Buradan x kare eşittir 4'ten her iki tarafın karekökünü alınca x'in eksi 2 ve artı 2 olduğunu görüyoruz. Eksi 2 mi artı 2 mi? Biz nerede x 1 bölü x kare eksi 4'ü tanımlıyoruz fonksiyonda? Eksi 1'den küçük ve eşit olduğu durumda tanımlıyoruz. Dolayısıyla bunu sağlayan sayı değeri eksi 2 olduğundan cevap A şıkkı olacaktır. Fonksiyon bütün reel sayılarda sürekli olduğuna göre n kaçtır diye sormuş. Bir kere fonksiyonun sürekli olması için sağdan limit soldan limite eşit, yani limit olacak ve bu limit değeri fonksiyonun değerine eşit olacak. X küçük 1 için, yani x soldan yaklaşırken, yani x 1'e soldan yaklaşırken fx'i bulalım. Nereye bakacağız? Buradaki kurala bakacağız. Ve x yerine 1 vereceğiz. M artı n olması lazım.
Limit x 1'e sağdan yaklaşırken nereye bakacağız? X'in birden büyük olduğu durumda x kare artı n olduğu için burada x yerine 1 yazacağız. 1 artı n'e eşit. Ve f1'ine 5. Bu değerlerin hepsinin birbirine eşit olması gerekiyor. Buradan n artı 1 eşittir 5'ten n'i 4 olarak buluruz. M artı n eşittir 5'ten de n yerine 4 yazınca m'i 1 olarak buluruz. Cevap nedir? 4'tür. Arkadaşlar şu anda üniversite sınavında limit ve süreklilikle ilgili çıkmış 16 sorudan sadece 3 tanesini çözmedik. Bunlar da sonsuzla yapılan işlemlerde dizilerde limit konusunda işlendiği için dizilerdeki limitle ilgili. Şimdi 1 bölü sonsuzun sıfıra eşit olduğunu biliyorsanız bu soruyu çözmeniz de çok basit. 7 üzeri 1 bölü eksi sonsuz artı 5 üzeri eksi sonsuz artı 1 ifadesini arıyoruz. 1 bölü artı sonsuz veya eksi sonsuz fark etmez. Burası nedir? Sıfıra eşittir. 5 üzeri eksi sonsuz da 1 bölü 5 üzeri sonsuz. Yine 1 bölü sonsuza karşılık geldiği için burası da 0. 7 üzeri 0 1 artı 0 artı 1 ne olacaktır cevap? 2'ye eşit olacaktır. Bu soruyu da yine dizilerde limitten çözebiliriz. Buradaki x'ler yerine n yazdığınızı düşünün. Bu bir dizi sorusu haline gelmiş olur. Eğer pay ve paydadaki ifade aynı dereceden ise en büyük dereceli terimlerin katsayıları oranı bize limiti veriyordu hatırlarsanız. Dolayısıyla 2n eksi 10 bölü m 2'ye eşit olması lazım. Buradan 2n eksi 10 eşittir 2m. Yukarıda da bir eşitlik var. M eşittir 6n diyebiliriz. M yerine 6n dersek 2n eksi 10 eşittir 12n'den 10n eşittir eksi 10 ve n eşittir eksi 1 oluyor. N eksi 1 ise m nedir? Eksi 6'dır. Eksi 6 eksi 1 eksi 7 olacaktır. Burada yine dizilerde limitten bildiğimiz bir kural karşımıza çıkıyor. 1 artı a bölü bx artı c dx artı k kuvvet olmak üzere a'yı d ile çarpıp burada x'in katsayısına bölüyorsunuz. E üzeri a çarpı d bölü b'ye eşit oluyor. O halde benim bu ifadeyi bu şekilde düzenlemem lazım. 2x artı 3 artı 2 bölü 2x artı 3 şeklinde yazabilir miyim ben ifadeyi? Bu da 2x artı 3 bölü 2x artı 3 yani 1 artı 2 bölü 2x artı 3 olmaz mı? Bunun hangi kuvveti? 4x eksi 1. kuvveti.
O halde kuralı uyguluyorum. E üzeri neyi alacağım arkadaşlar? 2 ile 4'ü çarpıp bunu 2'ye böleceğim. Yani 2 çarpı 4 bölü 2'den cevap e üzeri 4'e eşit olacak. Kombinasyonun tanımından yukarısı n faktöriyel bölü n eksi 1 faktöriyel çarpı 1 faktöriyel n faktöriyel bölü n eksi 4 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel. Diğerlerini yazıyorum. Bunu da düzenlediğim zaman arkadaşlar, şimdi n eksi 1 faktöriyeli nasıl yazarsınız? N eksi 1 çarpı n eksi 2 faktöriyel şeklinde yazarsınız. N eksi 3 faktöriyelde n eksi 3 çarpı n eksi 4 faktöriyel olduğuna göre n eksi 4'ler buradan n eksi 2'ler gider. 1 bölü 2 çarpı n eksi 3 bölü n eksi 1 olur. N sonsuza giderken dereceler eşit olduğu için burası 1. 1 bölü 2 çarpı 1 nedir cevap? 1 bölü 2'dir. Evet, limit konusunu hem öğrenmiş hem de üniversite sınavında çıkmış soruları çözmüş olduk. Vatana millete uğurlu olsun arkadaşlar.